Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 28 Temmuz 2023 Cuma, haftanın son iş günündeyiz. Hepiniz hoş geldiniz. Yine bir dolar TL, gram altın, ons altın ve borsa değerlendirmesiyle beraberiz. Bugünkü başlığımız hepsinde yön yukarı, hepsi yükselecek. Hepsinden kastımız gram altın, gümüş, dolar, borsa. Nereden biliyorum söyleyeyim. Fakat öncesinde sizler de hızla büyüyen kanalımıza destek olmak için bir beğeni yaparsanız ve abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Evet, hepsi yükselecek dedik. Nereden mi biliyorum? Merkez Bankası Başkanımız Sayın Hafize Gaye Erkan'ın açıklamalarından diyeyim. Fakat bir parantez açayım. Sayın Hafize Gaye Erkan piyasaya özellikle enflasyon beklentisine gerçekçi yaklaşımıyla ekonomistlerden tam not aldı. Ne demişti Hafize Gaye Erkan? Enflasyon beklentisini %22'den %58 olarak revize ediyoruz demişti. Faizlerde beklenti şöyle olmalı dedi. Kademeli artış yapacağız. Önden yüklemeli faiz artışının piyasada ters etkilere yol açabileceğini düşünüyoruz dedi. Sıkılaştırma devam edecek dedi. Enflasyon hedeflerindeki düşüşler, yani göreceli düşüşler diyelim. Nasıl ki bu yıl sonunda enflasyon beklentisi %58 ise 2024 yılında %33 olmasını bekliyoruz dedi. Asıl etkinin ise, yani düşüş yönündeki etkilerin, yani olumlu sonuçların 2025 yılında görüleceğini söyledi. Yani enflasyon devam edecek. 2024'te de 33 olacak. Şimdi parantezi kapatalım. Bu açıklamalardan sonra altın, gümüş, borsa başta olmak üzere bunları geçtim. Bunlar az ya da çok yatırım kalemleri. Enflasyondan paramızı korumak amacıyla kullandığımız yatırım enstrümanları. Peki diğerleri ne olacak? Her şey yatırım yaptığımız şeylerin artmasıyla alakalı değil. İşte ev fiyatları, araba fiyatları, kiralar, diş macunu fiyatı, kesme şeker, un, çocuğunuza aldığınız oyuncak, ayakkabı, ekmek, bunlar hep yıl sonuna göre %58 artacak. 2024 yılında da %33 artacak. Peki bizim gelirimiz artacak mı? Hayır arkadaşlar, biliyorsunuz beklentilerimizi özellikle emeklilerde, işte memur olsun, işçi, asgari ücret, aklınıza ne geliyorsa hepsinde yıl sonuna kadar beklemek zorundayız. Yani bir 6 ay var. 6 ay içerisinde biz bu yüksek enflasyonla birlikte yaşayacağız. Bir başka deyişle alım gücümüz her geçen gün yerlerde olacak arkadaşlar. Hani bu aralar bir düzeltme maaşlarda bekliyoruz ama yani hem ben, yakın çevrem, diğer arkadaşlarımız, yani Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşayan herkes bunu bekliyor. Bu gerçekten gerçekçi olan enflasyon beklentisiyle ve 2024 yılındaki de enflasyon beklentisiyle acaba yıl sonunda maaşlara ne kadar zam gelecek? Gerçekten bu çok önemli bir soru. Bunu bir yere not etmek lazım. Yani bir başka deyişle yılbaşına kadar fakirleşiyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi genel olarak videoların altına gelen sorulara cevap vereyim arkadaşlar. Çünkü aşağı yukarı sorular hep birbirine benziyor. İşte altın düşecek mi diyenlere, gümüş düşecek mi diyenlere ve satalım mı düşer mi diyenlere cevap vereyim. Sevgili arkadaşlarım, ihtiyacınız yoksa neyi satıyorsun? Yukarıda anlattım. Durum bu. Her şeyin fiyatı yukarı gidecek. Bizi gerçekten zor yıllar bekliyor. Yani zor aylar, zor bir yıl değil. Bugün aldığın ucuz neye göre? Yarına göre. Sayın Gaye Erkan bugünkü verilere bakarak bu yılın ve önümüzdeki yılın ve bir sonraki yılın değerlendirmesini yaptı. Fakat bugüne baktı da yaptı. Şimdi bakıyorum petrol fiyatları yukarı gidiyor. Daha bunun etkisini henüz biz görmedik, dünya da görmedi. Ve dediğim gibi mevcut koşullarda ani bir sapma olursa, ki inşallah olmaz, alım gücümüz ne durumlara gelecek? Enflasyonda bir sapma olursa enflasyon nerelere doğru yukarı yönlü evrilecek, bunu kimse bilmiyor. Ve sözün özü altın, gümüşünü satmasın. Bir diğer soru, buradan alınır mı? Evet, orta ve uzun vadede gram altın, gram gümüş buradan alınır. Döviz için alın demiyorum. Yani alınması doğru değildir anlamında demiyorum. Çünkü zaten gram altına yatırım yaptığınızda hem onsa yatırım yapmış oluyorsunuz hem de dolara yatırım yapmış oluyorsunuz. Bu yüzden gram altını almak bence döviz almaktan daha mantıklı. Hani sorularda soruluyor ya, buradan almak mantıklı mı diye, işte altını gümüşü ben geçtim. Bu fiyatlardan halı alınır, battaniye alınır, diş macunu, çorap, her şey alınır. Bir başka soru, borsaya girilir mi? Evet, orta ve uzun vadede borsaya da girilir. Yani enflasyonun olduğu her ortamda borsa yukarı yönlü gidecektir. TL bazında değerlenecektir ve bu orta vadede dolar bazında da değerlenecektir. Fakat düzeltmeler de olacaktır. Borsada olsun, gram altın, gram gümüşte olsun, döviz kalemlerinde olsun düzeltmeler elbette olacaktır. Borsada, borsa konusuna geldiğimiz için söylüyorum, haftalardır düzeltme yapmadan yukarı giden bir borsa var. Düzeltmeler derin olmayacaktır. Bunu her videomda söylüyorum. 7000'lere dayanan bir borsa var şu anda. Hızla yukarı doğru gidiyor. Nefes almadan gidiyor diyebiliriz. Geçtiğimiz hafta küçük bir düzeltmeye benzer bir düşüş oldu. Fakat yön hala yukarı. Bu enflasyon beklentisi, enflasyonun kuvvetli geleceği beklentisiyle de borsada düzeltmeler gecikebilir. Bu yüzden bu aralar alım yapılır mı? Evet, orta uzun vadede ben aldım. 3 ay, 5 ay, 6 ay bekleyeceğim. 2024'ün ikinci ayında satacağım vesaire alınır. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Fakat düzeltmelerde, çünkü hiç düzeltme yapmadığı için düzeltmelerde biraz dikkatli olmak gerekebilir. Panik yapmamak en doğrusu olacaktır. Kısa sürede kendisini toparlayacaktır arkadaşlar. Peki hangi firmalara yatırım yapalım? Arkadaşlar isim isim söylemeyeyim. Bununla ilgili videolarım var. Hangi sektörlere, hangi hisse senetlerine yatırım yapmalıyız diye ucuz kalan hisse senetlerini anlattığım videolarım var. Fakat genel olarak söyleyecek olursak sağlam köklü şirketlerin hisselerini almak daha mantıklı olabilir. Nedenine gelince bunlar bir düzeltmede düşebilirler fakat düzeltme sonrasında hızla eski seviyelerine gelir ve eski seviyelerinde geçerler. Bu yüzden köklü şirketleri seçmekte özellikle ilk defa yatırım yapacak arkadaşlarımız dikkatli olmalılar ve bu tür şirketlere yatırım yapmalılar diye düşünüyorum yatırım tavsiyesi olmadan. Fakat bunların arasında işte altın, gümüş, borsa, döviz, ben gram altın diyorum arkadaşlar yatırım tavsiyesi olmadan. Hem az riskli hem de bu yatırımla birlikte hem onsa hem de dolara yatırım yapmış oluyorsunuz. Yani bir avantajınız da bu. Yani ons altına global bazda yatırım yapıyorsunuz ve aynı zamanda ülkemizde de dolara yatırım yapmış oluyorsunuz. Yani dolar arttıkça sizin gram altınınız artıyor. Globalde ons altın arttıkça sizin gram altınınız artıyor. İkisi birden artarsa gram altınınız daha çok artıyor. Ve burada da çok önemli bir konu daha var. Şimdi ons altın biliyorsunuz çeşitli manipülasyonlarla, sözlü yönlendirmelerle ons altını Fed baskılıyor. Yani Amerikan Merkez Bankası diyeyim. Ons altını baskılıyor ve hızla yukarı gitmesini önlemeye çalışıyor. Ülkemizde de dolar TL kurunu biliyorsunuz kademeli yükseliyor. Hatta her zaman yükselmesini bekliyoruz. Bu aralarda bekliyoruz. Bu anlamda ne oluyor? Gram altın ucuz kalmış oluyor. Çünkü baskılanmış bir ons altın ve baskılanmış bir dolar TL var. Yani gram altın şu anda ucuz. Orta ve uzun vadede yatırım da yapabilirsiniz. Bunu da yatırım tavsiyesi olmadan söyleyeyim arkadaşlar. Burada söylediklerimin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Kendi düşüncelerimdir. Kendi uyguladığım yatırım stratejileridir. Bunları sizle paylaşıyorum. Bir şekilde kendi yaptıklarımı seslendirmiş oluyorum arkadaşlar. Size uygun olmayabilir. Siz bu söylediklerim ışığında kendi kararınızı kendiniz verirsiniz. Umarım yeterince açık anlatmışımdır arkadaşlar. Bundan daha açık bir şekilde anlatılacağını düşünmüyorum. Videoyu baştan sona izlediyseniz eğer tek tek neden nereye yatırım yapmanız gerektiğini anlattım. Siz de bir bakın. Farklı yerlerden de araştırın. Farklı arkadaşlarımızı da, yorum yapan arkadaşlarımızı dinleyin. Buna yakın şeyler söyleyeceklerdir. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer faydalı bulduysanız beğeni yaparsanız, abone değilseniz de abone olursanız çok sevinirim. Hepinize sağlıklı, mutlu, karlı günler dilerim. Bir başka videoda görüşmek umuduyla hoşça kalın.